Evet başkanım, ziyaretlerinize devam ediyorsunuz ve çok güzel ilgiyle karşılaşıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, öncelikle herkese merhabalar. Müthiş bir ilgi var. Bundan dolayı çok mutluyum şu anda. Ee, aynı zamanda biliyorsunuz esnaflarımızla görüştük. Pazarcı esnaflarımız sıkıntılarına ilgili görüştük. Bunun yanı sıra içeride alışveriş yapan vatandaşlarımız ile görüştük. Şu anda gördüğümüz kadarıyla Fethiye'de ciddi bir imar problemi var. Biliyorsunuz, sizler de görüyorsunuz. Ee, her e, selamlaştığımız insanın neredeyse on kişiden beş tanesinin imarla ilgili problemi var. Biz de kendilerine buradan söz verdik. İmarla ilgili tüm sorunlarımızı, Fethiye'de bütüncül imar sorunlarını çözeceğiz. Bütüncül bir şekilde çözeceğiz. Projelerimizi uygulayacağız. Önümüzdeki hafta nasip olursa bakanımız ile görüşüp bu konuların tamamını e, projelendirip e, inşallah bu sorunların tamamını ortadan kaldıracağız.
Başkanım, e, merkezi hükümetle bu işlerin olmayacağı yönünde iddialar var. Buna ne diyeceksiniz?
Yani bu işler merkezi hükümetle olur. Merkezi hükümetle olmaması gibi bir şeyi kimse düşünmez herhalde. Çünkü bunun örneği, en yakın örneği e, hemen yanımızdaki ilçe Seydikemer. Seydikemer'in son on yılda geldiği hale bakar isek, bir de Fethiye'ye bakarsak zaten konu ortada olmuş oluyor. Seydikemer şu anda müthiş bir hizmet alıyor. Fakat Fethiye'de şu anda almış olduğumuz bir hizmet veya istemiş olduğumuz bir hizmetin olduğunu da düşünmüyorum. Bir isteğimizin, bir projemizin olduğunu da düşünmüyorum. O yüzden hani Fethiye için çalışmak istiyoruz. Fethiye'de projeler üretmek istiyoruz. Projelerimizin tamamını Fethiye'miz için gerçekleştirmek istiyoruz.
Evet başkanım, son olarak bölgenin sorunlarını halkın e, ziyaretlerinde yerinde inceliyorsunuz. Yerinde de çözüm önerileri, önerileri üretiyorsunuz. Bunun hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ee, biz bu şekilde çalışmak istiyoruz. Daha seçimden sonra da halkımızın içinde olacağız. Halkımızdan sorunlarını, dertlerini dinleyeceğiz ve bu sorunları, dertleri eş zamanda, eş değerde çözmek için var gücümüzle gece gündüz demeden çalışacağız.